Fatma. Girebilir miyim kızım?
Buyur amca.
Aman sen ayaklanmışsın ya.
E, bir şeyim yok ki amca, iyiyim. Doktor yarına bir şeyin kalmaz dediydi. Ben de tarlaya gideyim diye hazırlandım.
Ne tarlası? Tarla marla yok. Sen hele bugün de bir dinlen bakalım, daha hastasın sen.
Ama amca...
Aması maması yok, itiraz istemiyorum. Bugün de bir dinlen bakalım, yarına bir konuşuruz. Hem tarla marlaya gitmiyorsun artık, sana burada bir iş ayarlarız biz. Hoş geldin doktor bey.
Merhaba. Hastamızı kontrole geldim. Müsaade var mı?
Buyurun buyurun tabii.
Nasılsın Fatma?
Maşallah maşallah. Baksana ayaklanıverdi.
Ayaklanması çok güzel. Ama müsaadeniz olursa bir de ben muayene edeyim, olur mu?
Ne demek, tabii tabii buyurun.
Geç şöyle Fatma.
Daha iyisiniz ya bugün.
Çok daha iyiyim Şerife, sağ ol.
Bir isteğiniz, bir ihtiyacınız var mı Nesrin Hanım?
Ya aslında burada yatıp durmaktan öyle sıkıldım ki. Bir iki dergi falan ayarlayamaz mısın bana?
Ya buradakilerin hepsi çok eski. Ama ben Sırrı'ya söylerim. Şehirden gelirken alır size bir iki tane.
Ha, yok yok ya, benim için zahmet etmesin şimdi.
Ağrınsızın sancın yok değil mi Fatma?
Yok. Gece az sızladı ama fazla değil.
Yaranın durumu steril. Çok iyi. Birkaç güne bir şey kalmaz.
Çok şükür, çok şükür.
Vallahi ucuz kurtuldun Fatma. Dün sağlık ocağında kıyameti kopardın ama sen yat kalk bayrama dua et Hüsnü Kahya. Yeğenini zamanında yetiştirmeseydi yapılacak pek bir şey kalmazdı.
Canım ne? Yani Kara Bayram her şeye koşturmasaydı, Haceli de oradaydı, o getirecekti zaten.
Anladık bayramı sevmiyorsun ama yiğidi öldür hakkını yeme şimdi. Tamam tamam. Konuyu kapattım. Gidip Nesrin Hanım'a bakalım mı Elif? Bir ağrınsızın olursa mutlaka sağlık ocağına gel Fatma, olur mu? Ne olur ne olmaz. Tekrar geçmiş olsun. Bunu Bayram gönderdi. Seni çok merak ediyormuş. Tekrar geçmiş olsun.
Bunca sene neler yaptın, nerelere gittin, nasıl merak ediyorum bir bilsen.
Yok. Fatma'yı Bayram kurtarmış da, ne etmiş de. Elif Hanım'a dua etsin o. Yoksa ben o doktora söyleyeceğim biliyorum ya. He.
Doktor ne dedi Hüsnü emmi? Bir şey var mıymış?
Yokmuş, bir şey yokmuş. E sen ne bekliyorsun burada?
Ben şey... Fatma'yı merak ettim de.
Hey, öğrendin. Hadi kendi işine bak. Hadi oğlum Ömer.
Hüsnü, benim sana acil bir şey demem lazım.
Ya kadın ne zaman bana söyleyeceğin acil bir şey olmadı ki. Söyle ne diyeceksin hadi. Bizim Fatma'yı, bizim Aceli'ye.
Sen başka kaç haceli biliyorsun Hüsnü?
Ulan o deyus ne zaman sevdalanmış benim yeğenime?
E işte tarlaya götürüp getirirken gönlü kaymış çocuğun.
Teket kadın ya. O deliye kız verir miyim ben? Ana. Hele ki sen kaç gündür... Lan kadın, lan kadın senden korkulur, vallahi korkulur. Senin başının altından çıktı değil mi bu iş?
Ya kimin başının altından çıktıysa çıktı. Bu kızın ne yapacağı belli değil. Başımıza bela olmadan evlendirelim gitsin. Hem bak geldiğinden beri o Irazca'nın Bayram kızın kuyruğundan ayrılmıyor.
Abi, sen çok mu seviyorsun o kızı? Ne o?
Bilmiyorum be Ayşe.
Zahide gözlerini senden ayıramıyor.
Ya Zahide benim için sen neysen o be Ayşe.
Ama anam öyle bir umut verdi ki zavallıya.
Ya bana ne? Bana mı sordu umut verirken?
Yazık. Zahide'nin hiçbir suçu yok abi. Onun tek suçu seni sevmek. Bunu en iyi sen anlarsın.
Ana. Ben az dolanacağım. Gelirim birazdan.